Akademisyen hocalarımızın çok somut, çok ciddi katkıları oldu. Aydın Hocam da onlardan biri. Ben bir fiil Ülkeler Birliği Başkanlığı döneminde de kendisinin bu anlamda çok fazla katkısını gördüm. O yüzden de bu konuda çok anlamlı bir sunum yapacağını düşünüyorum. Aydın Hocam, söz sizde.
Merhabalar herkese. Saygıyla selamlıyorum hepinizi. Nazlı ile okuldan da arkadaşız tabii, ülkeden. O yüzden teşekkür ediyorum. Levent Hocam da bir barış akademisyeni. Dolayısıyla iki barış akademisyeni var masada. Yani ben şöyle bu daveti aldıktan sonra ne konuşabilirim diye zihnimden geçirdiklerimi size anlatacağım aslında. Nazlı'nın da belirttiği gibi ben bir makro ekonometrik modelciyim. Yani büyük ölçekli makro modeller çalışan birisiyim. Ancak atılınca mikro meselelerle ilgilenme fırsatı buldum. İyi oldu bir taraftan. Birkaç ilgi alanım oldu. Bir tanesi bütçe hakkı üzerinden biraz sonra konuşacağım kısmen. Bütçe hakkı ve dolayısıyla katılımcı bütçe meselesiyle biraz ilgilendim. İzmir'in 27 yıldır Buca'da çalışıyorum ve yaşıyorum aynı zamanda. Dolayısıyla biraz Buca'yı takip ediyorum. Buca'nın belediyesini takip ediyorum. Bir de Büyükşehir Belediyesi'ni takip ediyorum. Bütçelerini takip ediyorum, uygulamalarını takip ediyorum. Son 3 dönemdir de biraz ciddi takip etmeye başlamıştım. Şimdi daha ciddi takip ediyorum. Buca'dan kimse var mı bilmiyorum ama atıldıktan sonra biraz da işsizdim. Belediye meclisi üyesi mi olsam acaba diye düşündüm. Herhangi bir siyasi partiye de üye değildim. Ve bir siyasi partiye üye olmak da yetmiyor belediye meclisi üyesi olmak için. O siyasi partide bir çaba da göstermiş olmak gerekiyor. Bir yerlere de gelmiş olmak gerekiyor. Dolayısıyla bir bağımsızın belediye meclisi üyesi olması mümkün değil bu ülkede. Bence yerel reform girişiminin en temel önermelerinden bir tanesi herhalde bu olmalı. Yani bir bağımsızın yerel meclise girebilmesi için bir partili üyeden belediyesine göre, nüfusuna göre, üye sayısına sadece terör örgütü mensubu olduğu gerekçesiyle birilerini görevden almıyorlar. Fırsat buldukları her durumda, işte bizim Urla'da geçen dönem yaptıkları gibi, Ovacık'ta, Esenyurt'ta yaptıkları gibi fırsat buldukları her durumda kayyum atanıyor. Dolayısıyla bunu artık bir önceki dönemde Kürtlerin belediyelerine kayyum atanıyor meselesini daha genelleştirdiler. Bir böyle bir kısmı var işin. Mali kayyum meselesinin mali özelliği zedeleyen kısımlarına biraz sonra yeri geldiğinde gireceğim. Bir diğer mesele de Aslında konuşmacılar Murat Bey de, Bülent Bey de, hocam da yeterince vurguladılar ama sanıyorum şöyle şunu teslim etmemiz gerekiyor. Bir yani İngilizcesi political cycle, politik çevrimler var Türkiye'de, yerel politik çevrimler var. Yerelde istemediğimiz siyasi güçler iktidara yürümeye başladıklarında onları istemeyenler vesayet dozunu artırıyorlar. Muhafazakarlar 94'te iktidara yürümeye başladıklarında onları engellemek için maalesef o dönemin merkezi hükümetleri, işte Murat Bey'in çok açıkça söylediği gibi 89'da Anavatan'ın diğer muhalefeti engellemeye çalışması gibi muhafazakarları engellemek için yeterli girişimde bulunuldu bu ülkede. Onlar iktidara geldiler, hemen merkezi iktidarı aldılar. Şimdi onlar Kürt meselesi yükselince Kürt belediyelerinin güçlenmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. 2019'dan beri de genelde muhalefet ama özelde sosyal demokrat belediyecilik yükseldiği için onu baskılamak için gayet doğal bir şekilde bu ülkenin siyasi geleneğinde yer etmiş olduğu gibi doğal bir şekilde bu yükselen yerel iktidarı baskılamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Dolayısıyla buradaki çevrimi bence dert ettiğimiz kısım bu, hepimizin dert ettiği kısım bu. Biraz da sanıyorum bunu söylemeye geldim. Yani böyle bir çevrim var. Yerelde istemediğimiz iktidar odaklarının yerel iktidarları ele geçirme olasılığını ya da geçirdilerse onu baskılamayı başarabilmek için vesayetin bütün olanaklarını kullanmak konusunda mahir merkezi otoritelere sahip. Yani çok uzatmayayım, ben de uzatacağım çok konuşmaya başlayınca ama yani 1859 Ceza Kanunu'nun ilk çıktığı dönemde bazı paşaların yolsuzluk şüphesiyle, yolsuzluk ithamıyla görevden alınmasıyla başlayan yerel merkez çekişmesinin uzantılarını bence yaşıyoruz. Yani 150 yıllık, 200 yıllık bir meseleden bahsediyoruz aslında burada. Çok ayrıntılara girmeyeceğim ama belki hani daha sonra raporlaştırılınca şey olur. Benim bu panele davet edilme nedenim aslında biraz çok da gerekli bir konuşmacı değilim ben burada. Çünkü gördüğüm kadarıyla salonda benden bu meseleleri daha yetkin bir şekilde alabilecek çok sayıda katılımcı var. Çok da önemli olmayabilir. Yani yerel özerklik meselesinde nerede olduğumuzdan ziyade Söyleyeceğim ikinci şeye bağlamaya çalışıyorum. Bence yerel, liberal, temsili, parlamenter demokrasi çalışmıyor. Yani bunu benden önce başkaları da elbette tespit etti ama kısmen biraz sonra açacağım sebeple yerel temsili parlamenter demokrasi çalışmıyor. Burada ciddi bir sorun var. Bence vesayetten kurtulmanın bütün birkaç yıldır okuyup edip ettiğim meselelerde vesayetten kurtulmanın temel ayaklarından bir tanesi az önce Türkiye'de merkezle hem hocamın hem Bülent Bey'in çizdiği idari mali vesayet meselesinde Türkiye'de merkezle yerel arasında gidip gelen güç savaşında vesayetten kurtulmanın temel meselelerinden bir tanesi yerel düzeyde katılımı, yurttaşın katılımını garantileyecek mekanizmaları. Ama bunu da biliyoruz, yasalar kolayca değişiyorlar. Dolayısıyla bir anayasalar da kolayca değişiyorlar. Çok önemli bir yasadan bahsetmiyorum. Bir genel uzlaşıdan, bir genel konsensustan bu topraklarda yaşayan yurttaşların ya da hemşerilerin biz bu meseleleri böyle çözmeliyiz diye üzerinde anlaştığı bir yerel merkez yetki, varlık yönetimi, gelir kaynaklarının dağıtımı gibi meselelerde bir genel uzlaşıyla meseleyi kapatmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani yerel demokrasinin işlememesinin meselelerinden bir tanesi nasıl bir merkez yerel yetki paylaşımı olacağı konusunda karar verememiş olmamız. Bence kritik şeylerden bir tanesi bu. Yani bir yerel yönetimler özerklik şartında çekince koyduğumuz maddelerin kaldırılmasını ciddi bir şekilde savunarak reform çağrısına başlamalıyız. İki, temsili parlamenter, yerel parlamenter, yani merkezi düzeyde de çalışmıyor elbette, onu <laughs> biliyorum, hani öyle bir şey demeye çalışmıyorum. Merkezde düzgün çalışıyor, merkezi hükümet, parlamentomuz çok düzgün çalışıyor demeye çalışmıyorum. O da kötü çalışıyor elbette ama yerel düzeyde bence liberal temsili demokrasi asla çalışmıyor. Yani bunu garantileyecek bir reform paketinin içinde bu meseleyi ciddi bir başlık haline getirmek gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle devam edeceğim. Yani yerel yönetimler özerklik şartındaki çekincelerin kalkması mali özerkliği garantileyecek, garantilemeyecek. Bunun için başka bir sürü şey yapmak gerekecek. Yapılması gereken birçok şey Mali özerkliğin, sadece mali özerkliğin değil, idari özerkliğin de sağlanması için gerekli olan birçok şey, mesela Sayıştay Dergisi gibi birçok dergide, birçok akademisyen ya da pratisyen tarafından yeterince yazılıp çizilmiş zaten. Çok var, bir sürü makale var. Biraz taradım, özel olarak yazılıp çizilen ne var diye. Bizim burada söyleyebileceklerimizden kat kat daha radikal meseleler basitçe Sayıştay Dergisi'nin birkaç sayısında kolayca okunabiliyor. Biliyorlar meseleyi. Herkes biliyor. Yani burada konuştuğumuz her şeyi merkezi hükümet, onun denetçileri, herkes biliyor. Dolayısıyla biraz böyle bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla benim vurgu yaptığım şey hemşerilerin, yurttaşların güçlü ve etkin bir şekilde katılabileceği bir yerel demokrasi inşa edebilecek miyiz, edemeyecek miyiz? Bence temel reform meselesi ve bana düşen mali özerklik kısmı bu. Çok kısaca bunu açayım Nazlı, müsaade edersen. Dolayısıyla yerel düzeyde de işleyen tek adam rejimlerine de son vermek bence bizim reform paketinin işlerinden bir tanesi olmalı. Yani belediye meclisi kararlarını incelediğimizde belediye meclisi belediye başkanına bu konuda yazılıp çizilen bir sürü şey var. Mesela belediye meclisinin başkanının neden belediye başkanı olduğuna ilişkin bir sürü şey, buna benzer bir sürü şey söylenebilir ama ben özel olarak bir şey söyleyeceğim. Belediye meclisi bütçe tasarısını onayladığı anda bütün harcama yetkisini belediye başkanına devrediyor. Murat Bey, siz de biliyorsunuz. Büyükşehir'de de böyle aslında. Bu iş böyle işliyor. Bu yanlış. Yani bunu söylemek için beni çağırdınız buraya. O yüzden bu yanlış. Yani bunu düzelten bir reform önerisi getirmeliyiz.
Belediye meclisi üyesi olarak nedenseniz başkanı görevden almıyorlar, sizi görevden alıyorlar.
Evet, biliyorum. Yani Türk, bilmiyorum örneği var mı ama kesin hesapların reddedildiği belediye var mı Türkiye'de? Yani siz benden daha iyi bilirsiniz diye size soruyorum. Çok az değil mi?
Tarihinde yapmıştık öyle de bizi görevden alıyordu.
Yok, yok işte. Yani çünkü zor, kesin hesapları, yani faaliyet raporu okunuyor, kesin hesap okunuyor ve kesin hesapları beğenmeyen bir meclis olmuyor. Neden? Zaten zor, %75, 4'te 3 çoğunluk gerekiyor falan da. Yani söylemeye çalıştığım şey, hani biraz daha örneklerle açayım. Yani bütçenin yapımına, uygulanmasına, denetlenmesine yurttaşın katılımı, siyasi temsilcileri aracılığıyla, meclis üyeleri aracılığıyla bile neredeyse imkansız. Bazı, yani yaşlanıyorum ben de, bazı öğrencilerin meclis üyesi oldular. Yani bazı kastetmiyorum.
Ama onlardan yani hatta Plan Bütçe Komisyonu üyesi oldular. Plan Bütçe Komisyonu üyesi olup da bütçenin nasıl hazırlandığını bilmeyen, çünkü Mali Hizmetler Müdürü hazırlıyor bütçeyi, meclis üyeleri var. Böyle bir elitizmle yaklaşmıyorum meseleye. Böyle olması gerektiğini de düşünmüyorum elbette ama ya burada bir problem var. Dolayısıyla meclis bütçeleri, bütçenin hazırlanmasını, uygulanmasını, denetlenmesini konusunda inanılmaz zayıf bir yerel yönetimimiz var.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Dolayısıyla ihtiyaçları olan ihtiyaç sahiplerine, bitiriyorum, ihtiyaç sahiplerine hayır işi yapan belediyeciliği yok ettiğimiz bir reform önerisi belki getirmemiz gerekiyor. Bütün yurttaşların, hemşerilerin haklarının tanımlandığı bir belediyecilik belki tarif etmemiz gerekiyor. Birkaç küçük şey daha söyleyeceğim. O da şu, yani bir sürü mesele var. Çoğunu söyleyemedim, yani kusura bakmayın. Belki sonradan yazılı hale getirdiğimizde artık ekleme imkanı bulacağım ama önemli gördüğüm meselelerden bir tanesi yani bu hani tek adam ya da tek kadın rejimlerinin ortadan kaldırılması için katılımcılığı arttıracak mekanizmalar geliştirmek gerekiyor. Yani reform içinde reform tasarısı ya da reform girişiminin maddelerinden bir tanesi de belki böyle bir şey olmalı. Katılımcılığı arttıracak bir takım yurttaş katılımını, vatandaş katılımını arttıracak meselelerde işte vatandaş jürisi, vatandaş panelleri gibi meselelerde, vatandaş karneleri, uzman panelleri gibi bir takım katılımcı uygulamaları geliştirecek meselelerde ciddi bir başlık açmak belki gerekiyor. Dolayısıyla sadece yurttaşa neye ihtiyacın var, memnun musun diye sormaktan, bunu yapıyoruz. Yapan birçok belediye bunu yapıyor. Şişli'yi tam olarak bilmiyorum ama onun içinde o da var elbette. Bu da sorulmalı elbette. Neye ihtiyacın var, memnun musun? Tabii ki onu sormamazlık değil ama yurttaşa gerçekten alınacak olan kararları, geçen dönem şeyde vardı bir uygulamayla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararlarının gündem maddelerini yurttaşa soran bir uygulama geliştirmeye çalışmışlardı. Belki hatırlarsın Nazlı'nın falan da şey yaptığı. Yani yurttaşa meclis kararlarının, belki de önemli meclis kararlarının hepsine çok gerek yok. Meclis kararlarının çok büyük bir kısmı çok önemli değil.
Ama önemli kararların ciddi olanlarını belki sorabilecek mekanizmalar şimdiki çağda, elektronik ortamların gayet kolayca kullanılabildiği çağda çok olası. Yani bunları belki geliştirmek gerekir diye düşünüyorum. Demokratlar iktidara geldiğinde muhalif belediyeleri ezmeyeceği, ezemeyeceği bir reform tasarısı belki geliştirmek gerekiyor. Herhalde söylemek istediğimi anlatabildim.
Muhalefet derken kendi muhalefetleri mi? Muhalefet partisi.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.